Merhaba. Ee, bir önceki videomuzda öğrenci kaydı nasıl yapılır, sözleşme nasıl oluşturulur onu göstermiştik. Ee, bu videomuzda da tahsilat nasıl yapılır onu göstereceğim. Ee, veli kurumumuza geldi. Öğrencinin ismini söyledi. Örneğin Ahmet Yılmaz yazıyorum soldaki üstteki arama kısmına öğrencinin ismini. Karşıma sonuçlar çıkıyor. Burada öğrenci ismini bölümünü tıklıyoruz ve öğrenci sayfasına gidiyoruz. Sağ üstte ödeme planı tahsilat butonuna tıklıyoruz. Ee, gördüğünüz gibi öğrencinin ödemeleri burada listeleniyor. Ee, örneğin on bin T L'lik kısmı ödemesini veli bize nakit olarak yapmış olsun. Taksidin başındaki butona tıklayarak taksit öde nakit seçimini yapıyorum. Tutar ekrana otomatik olarak geliyor. Bu tutarı değiştirebilirsiniz isterseniz. Hani kısmi bir ödeme yapıyorsa veli beş bin lira, yedi bin lira gibi. Tamamını ödeyeceğini varsayıyoruz. Kasamızı seçiyoruz. Taksit ödemesini yap dediğimizde artık bu on bin liranın tahsilatını gerçekleştirmiş oluyoruz. Dilerseniz tahsilat sonrası tahsilat makbuzu yazdır butonuna tıklayarak üç nüsha halinde çıktı alabilir. Ee, bunların birisine öğrenciye, veliye verebilir. Birisi sizde kalabilir. Birisini de muhasebeye arşiv amaçlı verebilirsiniz. Tekrar öğrenci kartına geri dönüyorum. Ödeme planına tıkladım. Görmüş olduğunuz üzere az önce yapmış olduğum on bin T L'lik ödeme buraya işlendi. Yeşil olarak renklendirildi. Ee, bir sonraki taksidin ödemesini ise banka havalesiyle yapalım. Geldim taksidin başına, butona tıkladım. Taksidi öde havale dedim. Havale yapılan bankayı seçimini yaptım. Taksit ödemesini yap dediğimde tahsilatı başarıyla gerçekleştirdi. Yine tahsilat makbuzunu yazdır deyip çıktı alabilirsiniz. Öğrenci kartına döndüm. Ödeme planını tekrar görüntüledim. Gördüğünüz üzere iki ödemenin de başarılı olarak hangi tarihlerde, e, hangi ödeme türlü yapıldığını buradan görüntüleyebilirsiniz. Üçüncü ödemeyi ise kredi kartı P O S cihazı kullanarak gerçekleştirelim. Yine tutar kısmı ekrana geldi, beş bin T L. Hangi P O S cihazını kullandığımızı seçiyoruz. Kullanılan kart türü sizin çalışmış olduğunuz bankayla aynı mı farklı mı onu seçimini yapıyorsunuz. Örneğin bir bonus kart kullanıyorsa aynı banka kredi kartını seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Farklı ise farklı işaretleyebilirsiniz. Ee, eğer kredi kartına taksit yapıyorsanız onun seçimini buradan yapmanız gerekiyor. Örneğin üç taksit yaptınız.
e, seçtik. Slip onay kodu bir iki üç dört beş altı diyorum. Bu her bir tahsilat sonrası çıkan fişte yazıyordur. Oradan okuyup buraya yazabilirsiniz. Taksit ödemesini yap dediğimde tahsilat yaptı. Yine tahsilat makbuzu yazdır deyip çıktısını alabilirsiniz. Öğrenci kartına geri dön dediğim zaman tekrar ödeme planı kısmından üç taksidin de ödendiğini görüyorum. İlk taksit nakit, ikinci taksit havale, üçüncü taksit ise kredi kartı post cihazı kullanılarak tahsilatı gerçekleştirilmiş. Yine ödemeler sonrası e, toplam e, ödenen tutar, kalan tutar, eğer varsa gecikmiş tutarı ve toplam taksit tutarını buradan güncel olarak görebilirsiniz.